Herkese merhabalar, ben Sezer. Bu videoda sizlere kripto para piyasasında ne gibi kategoriler var ve hangi dallarda para kazanılabilir bunları göstereceğim. Bir liste haline getirdim ve bir strateji oluşturmak için kendime bunları bir liste haline getirmiştim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi birinci kategorilerimizin birincisi IDO Launch platformları. Siz eğer stratejinize uygunsa bu sayacağım videoda anlatacağım stratejilerden kendinize seçenekler oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi birincisi IDO Launch platformları. Buna CryptoRank sitesinden şuradan IDO Platforms diyerek buraya tıklayarak önünüze birinci sırada DAO Maker olmak üzere 67 tane launch platformu çıkıyor. Evet. Bu launch platformlarının bu siteden bütün verilerine ulaşabiliyorsunuz, datalarına, çıkardıkları projelere, kendi fiyat performanslarına, giriş için gerekli maliyete, piyasa değerine, rankına ulaşabiliyorsunuz kolaylıkla. Bu siteyi incelemenizi öneririm. Bunun dışında arkadaşlar IDO Launch platformları size uygun bir yatırım seçeneği mi? Bunu tabii ki düşünmelisiniz. Kaliteli olanını mı istiyorsunuz yoksa bu listede, rank listesinde bulunmayan ama bu listeye girecek, hatta daha üst sıralara ulaşabilecek olanları mı araştırmak istersiniz diye kendinize sorup bütçenizi ona göre ayarlayıp risk analizini yapıp dahil olmak isterseniz mevcut olan bir kripto para piyasasında bir kategoridir bu da benim için. Bunu böylelikle açıklamış olalım. Tabii ki IDO Launch platformlarının nasıl kullanıldığı vesaire gibi bilmeniz gereken noktalar da var. Kanalımızda bu launch platformlarının nasıl kullanıldığına dair bir video var. Birkaç video var. Onlara da göz atabilirsiniz. Onun dışında trend araştırması ikinci kategorimiz. Fikir dayanışmasına göre trend takibi yapmak çok önemli arkadaşlar. Araştırma ile gelecek trendleri tahmin etmeye çalışmalıyız. Örneğin arkadaşlar Metaverse bir trendti, Web3 bir trendti. Bunun gibi kriptola mega trend oluşturabilecek trendleri bulmaya çalışmak için makaleler okuyabiliriz. Kendi fikirlerimiz üzerinde geliştirmeler yapabiliriz. Örneğin blockchain'ler, DAO'lar. Bir örnek vereyim hatta. Şimdi Metaverse, Web3 gibi platformlar Tokenlar çıktığı zaman bunların hızlı bir ağda çıkması gerekiyor ve gas fee ücretlerinin düşük olan bir blockchain'de çıkması gerekiyor. Bu token sahipleri de böyle bir blockchain arayacaklar. Bu koşulları sağlayabilen bir blockchain arayacaklar. Hızlı bir şekilde tokenımız çıksın, işte gas fee'si düşük olsun vesaire vesaire. Bunun için biz hızlı ve fee'leri düşük olan blockchain'leri de bakabiliriz. Markette geri planda kalmış ama keşfedilmesi muhtemel olan. Örnek veriyorum, yine yatırım tavsiyesi olmasın. Harmony projesi One. Benim için örnek veriyorum tabii ki, üzerinde durduğum bir proje. Blockchain çalışma sistemini falan incelediğim bir proje. Hala da bakıyorum yani Harmony'nin dışında bazı projeler de var, blockchain'ler de var. Blockchain'ler olur, DAO'lar olur. Bunun dışında farklı trendler kendinize kendi araştırmanızla bulabileceğiniz trendler olur. Bunları da dahil edebilirsiniz. İkincisini söyledik. 3'e geçelim. Play to Earn'ler. Play to Earn'lerde arkadaşlar pasif gelir gücünüzü arttırmak için ROI'sini yani maliyetinizi en kısa zamanda çıkarabileceklerine odaklanabilirsiniz. Bunları araştırabilirsiniz. Bunu Play to Earn araştırması yaparken de risklerini bilmeniz, hangi platformda çıktığına yani IDO'sunun launch'ının hangi platformda yapıldığına dikkat etmelisiniz. Oynama süresi ve erken yatırımcı olmaya dikkat etmelisiniz. Ve bu Play to Earn'ün de aynı zamanda gelişmelerini takip etmek için bazı sosyal medya hesaplarını takip etmelisiniz. Play to Earn'ler de gerçekten güzel kazanç sağlayabilen oyunlar oldu. O yüzden takip edilebilir pasif gelir açısından. Ekosistemler yazmışız dördüncü maddeye. Ekosistemler arkadaşlar, örnek veriyorum. Cosmos ekosistemi gerçekten güzel airdroplar dağıttı. Bu yüzden Cosmos ekosistemi gibi trend takibini yaparken keşfedebileceğimiz, yani ikincisi madde 2'de olduğu gibi trend takibi yaparken keşfedeceğimiz coin, örnek veriyorum blockchain yükseliyorsa içerisindeki fırsatlara göz atmak. Yani zaten elimizde olduğu ve iyi fiyattan aldığımızı varsayıyorum. Satmak yerine ekosistemini araştırıp faydalı ve stratejimize uygun ise dahil olmak. Yani neden yükseldiğine bakıp, örneğin yine Harmony üzerinden örnek veriyorum. Harmony'nin fiyatı yükselmeye başlamıştır. Biz iyi bir fiyattan aldıktan sonra trend takibini yapıp güvenerek iyi bir fiyattan aldıktan sonra Harmony yükselmeye başlamıştır. %20, %30. Daha sonrasında bir içerisini kontrol edip neden yükseldiğine bakıp içerisinde eğer airdrop mu dağıtıyor, testnet mi var, stake geliri mi yüksek vesaire gibi bu kısımlara dikkat ederek bunlardan da faydalanmak gerektiğini düşünüyorum. Beşinci olarak teknik analize güven. Arkadaşlar teknik analiz kısmı gerçekten çok uzun bir konu ama şöyle söyleyebilirim. Bir malı ölümüne tutmak veya aynı zamanda karı görünce satmak yerine trend yönü, yani bozulana kadar trend takibi yaparak teknik analizle stratejinize göre değerlendirmeye devam etmek olmalı diye düşünüyorum. Bunu şöyle açıklayabilirim. Teknik analizde teknik analizi anlattığımız videolar da var. Gerekli tüm chartların takibini yaparak, alarmlı bir şekilde takip yaparak aldığınız malı trendine göre takip edebilirsiniz. Örnek veriyorum, trend bozulmuştur. Trendin aşağısına %10'luk bir zararı kabul edersiniz. Devam edersiniz. Eğer patlamamışsanız, stopunuz patlamamışsa devam edersiniz tutmaya. Bu şekilde para kaybından da korunursunuz. Zararda göze aldığınız için kendinizi, yani ne kazanacağınızı ne kaybedeceğinizi bildiğiniz için bir stratejiniz oluşmuş olmaya başlayacak ve benimseyeceksiniz onu. Bu gerekiyor arkadaşlar. Eğer kumar oynamak istemiyorsanız kripto para piyasasında bu lazım. Böyle söyleyelim. Vadeli işlemler. Evet. Kaldıraçlı işlemlerde, vadeli işlemlerde birçok arkadaş kumar oynuyor resmen. Bu yüzden pek önerilmiyor ama vadeli işlemlerde de para kazanabilmek mümkün. İleri seviye teknik analizle veya trend takibi yaparak siz de kendinize göre destek dirençlerinizi çizerek vadeli işlemlerde de para kazanmak mümkün. Sinyal gruplarına vesaire dahil olmanızı tavsiye etmem. Çünkü çıkarın olmadığı yerde bu şekilde sizin zararınızı yani karşılayabilecek kimse de olmaz o gruplarda. Güneş vuruyor gözüme. O yüzden şey yapamadım. Vadeli işlemler için şunu söyleyebilirim. Grafiklerdeki zaman aralığına göre günlük al-sat ile ufak miktarlarla şansınızı deneyebilirsiniz. Çünkü grafik içerisindeki savaşlara dahil olacaksınız orada.
O savaşlarda longcuların, shortcuların savaşlarında önemli direnç destek noktalarında nerede dahil olmak istiyorsanız olun, o bölgelerde savaş verilir ve savaşı kaybetme ihtimalinize karşı da stop kullanarak kendinizi güvene alabilirsiniz. Bu şekilde kripto para piyasasında para kazanabileceğiniz genel bir kategorileştirme hazırlamıştım. Tabii bunun içerisine birçok şey de dahil edilebilir. Yorumlarda yazabilirsiniz. NFT'ler var mesela. Bazı uygulamalar üzerindeki NFT'leri mint etmek vesaire. Bunlarla NFT'ler üzerine pek ilgilenmiyoruz. O yüzden bunları eklemedim ben kategorilere. Siz kendi düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz bizimle. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese iyi günler.